Serdar Bey çok büyük geçmiş olsun efendim.
Geldim geldim. Alayım ben.
Evet. Çok büyük geçmiş olsun.
Ali Bey'e teslim ettim çantanızı.
Geldim geldim. Bas. Zile bas.
Bastı, zile bastı.
Bas.
Evet.
<coughs> Tut abi.
Öncelikle montunu giysin Serdar Bey.
<coughs> Bir dakika abi.
Tamam. Bir montunuzu giyin abi. Hiç problem değil. Hiç.
Sen geç istirahat et.
Yok yok, siz dinlenin. Hayır hayır.
2 dakika geç. Allah için. Ya da sen buraya gel, sen geç.
Tamam, açıklamanızı yap.
Heh. Çok büyük geçmiş olsun dileyelim öncelikle.
Evet abi söyle.
Büyük bir badire atlattınız.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sabahtan beri süren bir dava süreci var. Avukat Hanım, öncelikle açıklamanızı alalım, sonra Serdar Bey'e de söz verelim.
Evet, ifademizi verdik.
Hı hı.
Adli kontrolle serbest bırakıldık.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir sorun yok şu anda.
Peki ve her defasında kumarın ne kadar kötü bir şey olduğunu söylüyordunuz. Şimdi de böyle bir şey başınıza geldi. Şimdi serbest bırakıldınız. Neler söylemek istersiniz adli kontrol şartıyla?
Abi benim hatam yani.
Hı hı.
Benim hatam, kimseyi suçlayamam. Yani daha ne kadar başımıza bela atacak bu kumar.
Malta'da aslında yaşanan bir açılışa gidiyorsunuz ve yaşanan bir olaydan sonra başınıza geliyor.
Aziz Allah.
Sizin de haberiniz olmadan yayınlanan görüntüler var bildiğimiz kadarıyla.
Abi oldu bitti işte ama kötü örnek oldum millete, ona üzülüyorum. Ama hep söylüyorum yani, milli piyango iddia bile kumar. Yapmayın bu boku diye her yerde bunu yapmayın diyorum ama alet oldum gene aziz Allah.
Efendim şimdi ev hapsi ile baş başasınız ve konser iptal oldu.
Öyle bir şey şu an yok.
Sevenlerinizin...
Abi sanırım
Daha adli kontrol, daha kesinleşen bir şey yok.
Anladım. Öyle çünkü haberler çıktı.
karakola gideceğim abi her gün.
İmza atmaya.
Şu an adli kontrol diyelim.
Evet, imza atacağım.
Peki o zaman.
Ama konserler gitti işte.
Büyük... Evet. Son
İş yapamayacağız.
Kayıp var mı diyorsun?
olarak efendim ne söylemek istersiniz sevenlerinize?
Abi ailemi dağıttı. Evliliğimi dağıttı. Sağlığımı bozdu.
Kayıpı var mı? Kayıpı.
Huzurumu aldı. Psikolojimi mahvetti.
Hı hı.
Daha kumar yani Türkiye'nin yarısı kumarbaz şu an.
Hı hı.
50 milyon kumar oynayan var. Hani mesleğinden başka para kazanamazsın hiçbir yerden. Simitçi ol, kumarcı olma.
Hı hı. Çok Mehmet Ali Bey'le görüşebildiniz mi?
Yani benim gibi olursun.
O da şu anda daha...
Konuştum abi, onun da haberi yoktu.
Hı hı.
Her şey böyle başımıza kaldı abi.
Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman. Çok fazla tutmayalım.
Sağ ol baba.
Sağ olun.
Sen kumar oynama.
Peki efendim.
Serdar Bey, ben gidiyorum.
I don't know.
Mehmet Ali büyük geçmiş olsun. Sizi sevdiklerinize bağışladı Allah diyelim.
Allah razı olsun.
Çok mutlu bir gününüz artık.
Zaten herhangi bir suçumuz yoktu yani. Bilmediğimiz bir ortamın, bir platformun içinde bulduk kendimizi.
Aha.
Zaten gereken şikayetleri ta o zamanlar yapmıştık.
Tabii ki de kızlarınız da bu arada gözleri doldu. İzledik. Hem Yasmin'in olsun hem Gülseren'in. Onlar da korku dolu anlar yaşadılar aslında bir an olsun.
Aman köpeklerim geldi.
Allah, herkes çok mutlu şu an evin içerisinde.
Evet.
Yasmin Hanım siz neler söylemek istersiniz çok kısa?
Çok şükür çok mutluyuz zaten.
Ama zaten yasa dışı bahislerin ne kadar kötü olduğunu itibar etmemeniz gerektiğini ben defalarca Kendi sosyal platformlarımda ifade ettim. Gittiğimiz yerde de böyle bir şeyi canlı yayında ağzımdan söyledim. Ve onların reklamını yaptım gibi göründüğüm için de suç duyurusunda bulundum. Daha önceden sezinlemiş gibi. O yüzden de bütün bunlar tabii göz önüne alındı. Ve suçumuz olmadığı herhalde aşikar.
Son olarak efendim yasa dışı bahis oynayan vatandaşlar olabilir.
Teşekkür ederiz.
Mesaj olarak alabilir miyiz sizden? Yapılmaması gerektiğini biliyoruz tabii ki de.
Yani ben illegal kumara karşıyım. Kesinlikle hayatım boyunca elimi sürmedim. Defalarca da bütün platformlarda bunu söyledim. Altını çize çize söyledim. O gittiğimiz yasa dışı kumar yapan sitenin o canlı yayınında da söyledim. Reklam için gitmiş olsam o lafı söylediğim için beni orada öldürmeleri gerekirdi. Ve ben bunu söyledim. Ben sürmedim, siz de sakın ha oynamayın dedim. Sitenin reklamı yapılıyormuş meğerse.
Tamam. Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman. Ailenizle birlikte mutlu bir gece geçirmeniz dileğiyle Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sabah geliyorum. Hayırlı akşamlar. Tekrar geçmiş olsun cümleten. Size sağ olun.